İşte elinde birasıyla, hatta ezan vaktinde.
He, bir tane onu paylaşıyorlar.
Evet, dönüyor da. Böyle bir adamken birden İslamcı camianın, muhafazakar camianın merkezine girdin. Yani buradan ahbapların var. İnsanlarla takılıyorsun, hoşbeş ediyorsun. Çay ocaklarında Üsküdar'da takılıyorsun. Buranın bir müdafisi oldun.
Konum nerede? <laughs> Millet gelsin. <laughs>
Birbirimizi fütursuzca eleştirdiğimiz program Bitrio'nun bu bölümünde biraz da sizin sesiniz olmaya gayret göstereceğim. Asrın Tok ve Hubeyb Öndeş'te yine beraberiz. Ben Ebubekir Yılmaztürk. Öncelikle nasılsınız?
Elhamdülillah iyi. Sen nasılsın?
Çok şükür ben de iyiyim. İlk defa soruldu fark ettiyseniz. İşte bu bölüm biraz böyle olacak. Yani birbirimizi bozabildiğimiz kadar bozacağımız ki aslında siz bu işi çok iyi yapıyorsunuz yani. Senden başlayalım. Linç yedin mi hiç?
Defalarca kez yedim.
Linç ne abi? Yani linçten kastımız neydi?
Ya linç ve eleştiri diyelim aslında, ikiye ayıralım da. Ya linç dediğimiz şey şu. Karşı tarafın katılmadığın bir fikrinden ötürü veya yanlış gördüğün bir şeyden ötürü hani onu bir nevi öldüresiye dövmek gibi. Tabi bunu sosyal medyada fiziki olarak yapamıyorsak da psikolojik olarak yapıyoruz. Ne bileyim hakaret yoluyla, aşağılama yoluyla veya tehdit yoluyla yapıyoruz ki ya bu birçok insanın başına gelmiştir. Özellikle sesi duyulan insanların başına gelmiştir. Ya benim de başıma birçok defa geldi. Tabii eleştirmekle linçlemek ayrı bir şey. Mesela en son lincimi yapmış olduğum bu hadis videosundan ötürü yemiştim. Ve onda tabii yapıcı eleştiri yapanlar vardı. Oturup insan gibi video çekenler, işte bak burada şu hata yapıyorsun, burada bu hata yapıyorsun diyenler oldu. Bu eleştiridir. Saygı duyulur, teşekkür ediyorum bunu yapanlara.
Saygı duyup teşekkür etmek dışında gerçekten yapıcı bulduğun bir eleştiri. Yani gerçi hangi eleştiriyi yapıcı buluyorsun, oradaki kriterin ne bilmiyorum ama ya doğru lan gerçekten bunu düzelteyim diyor musun, düzeltiyor musun?
Hı hı. Tabii. Ya onları gördüğüm zaman kendi kendimi yalanlamaktan çekinmiyorum.
Linçlenip de yani adam sana bam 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 bir şey söyledi, tamam mı? Çok sert bir şekilde, belki argo, amiyane bir tabirle. Ulan gerçekten doğru söylüyor olabilir mi diye düşünüyor musun? Düşündün mü yani?
Ya bana yapılan linçler genellikle zaten linç dediğimiz şey genel olarak abi bu adam yanlış bir şey yapıyor, biz buna doğrusunu gösterelim gibi bir anlayışla zaten gerçekleşen şeyler değil. Bana yapılan linçler de daha çok benim belki siyasi anlamda bulunduğum konumdan insanların memnun olmaması, bunun neticesinde yani olmayan şeyler üzerinden de insanların bana hakaret etmesi gibi daha çok gerçekleşiyor. Burada tabii bunu yükselten nedenler var. Benim daha genç olmam, daha karikatür bir tip olmam, daha belki kolay ulaşılabilir olmam vesaire gibi.
Yani o yüzden ben yediğim linçler içerisinden kendime <laughs> faydalı bir şey çıkartma gibi bir şeyim yok. Ana avrat sövme var yani veya olmayan şeyler var yani. Hani o yüzden ben daha çok o mevzuyla çok karşılaşmadım. Ya da böyle bir şey olduysa bu konuda galiba yanlış düşünüyorum. Bu insanlar daha doğru düşünüyor olduysa da o bir linç bağlamında olmadı yani. Daha normal bir şekilde oldu.
Şimdi karikatürize bir insansın. Yani hani bir kere zaten kamera önündesin.
Tabii.
Kendi kameranı da açıyorsun. Bir şeyler anlatıyorsun. Geldiğin konum itibariyle farklı bir yerden farklı bir yere geldin.
Evet.
Bu linç dinamiklerini biliyorsun. Sen bir şeyi linçliyor musun peki? Ya genel anlamda bu linçleme şeyinin altında ne yatıyor? Hangi duygular yatıyor? Sen linç eder misin bir şeyi?
Yani özellikle siyasi hususlarda bu şunda yatıyor. Salak insanlar, bu insanlar siyasetle ilgileniyorlarsa, gündemle ilgileniyorsa bunlar insan gibi değil, daha çok hayvan gibi. Belli şartlanmalar ve bu şartlanmalar neticesinde gösterdikleri reflekslerle hareket ediyorlar. Yani ona, o diyelim ki bir şeye karşı onu gösteriyorsun ve o ana avrat ona sövmeye başlıyor. Yani bu gerçekten böyle mi? Bu ne? Hani buna dair bir sorgulamalar vesaire, kendi fikri, düşüncesi vesaire genel olarak yok. O bundan tatmin oluyor çünkü hayvandan farksız işleyen bir fikir dünyası var. Dolayısıyla o bunun peşinden gidiyor. Ve bunun peşinden gidip ortaya koyduğu şey de diyor ki ben siyasetle ilgileniyorum. Ben gündemi takip ediyorum falan diyor.
Şu an alenen de linçliyorsun zaten.
Tabii.
Şu anda da linçleniyor.
Evet. Çok güldün. Sen tefsirini yazdığında kaç yaşındaydın?
<laughs> 20. Yani hatta 20'ye giriyordum.
20 yaşındaydın. Anladım. Ne hadle tefsir yazdın?
Bunu izleyen arkadaşlar soruyor değil mi?
Yani, yo ben soruyorum ya.
Niye soruyorsun? <laughs>
Ne hadle tefsir yazdın? Yani gerçekten hani okudun, işte tefsirler var, alimler, bir birikim var. Tefsirler gelmiş. Böyle olmalı lan. Nasıl yazdın yani?
Bir eksik gördüğüm için yazdım ve şöyle bir durum var açıkçası. Ben birincisi benim yapmış olduğum şey bir tefsir değil. Ben kendi bir Kuran tercümesi yaptım ve hani yarı tefsirli ve bilimsel tefsirli bir Kuran tefsiri yaptım. Yani açıkça ben şunu yapmadım yani arkadaşlar alın size bir tefsir, namazı şöyle kılacaksın, orucu böyle tutacaksın, zekatı şöyle vereceksin falan. Böyle bir şey yapmadım. Benim yaptığım şey tamamen bilimsel tefsir. Peki neden bilimsel?
Nedir? Bilimsel tefsir nedir?
Bir takım ayetlerdeki bilimsel hata iddialarına veya hatta bilimsel tefsir de demeyelim, daha çok ateizmin eleştirilerine odaklı diyelim. Bir takım ayetler var, çelişki gibi görünen, bilime muhalif gibi görünen, tarihsel hata içeriyor gibi görünen veya gramer hatası içerdiği düşünülen bir takım ayetler var. Ben kendi yazmış olduğum Kuran tercümesinde bu tarz ayetlerin bir açıklamasını yaptım sadece. Böyle bir şeye ihtiyaç olduğu için yaptım. Yani yoksa her 1000 tane tefsir yazılmış, 1001.si de benim olsun falan diye yapmadım. Böyle bir şey yapmak zaten saçmalık olur.
O zaman senin yazdığın tam anlamıyla bir tefsir değil diyebilir miyiz?
Tabii ki değil, tabii ki değil. Benim yaptığım şey sadece motomot tercüme ve benim şöyle bir niyetim var. Birçok tefsir yazarı, yani tefsir demeyeyim aslında meal yazarının diyelim. Mesela Diyanet'in güncel mealinde bile Resmen meal yapılıyor. Yani tercüme değil, meal eksilterek yazılıyor. Veya bakıyorsunuz bazı insanlar kendi anladıkları şekilde ayeti tercüme ediyorlar.
Sen nasıl tercüme ediyorsun?
Ben ise motomot tercüme etmeye karar verdim. Ben ise kendi çevremde daha çok motomot tercüme etmeye karar verdim. Yani kendi anladığım değil, motomot ne yazıyorsa o. Tabi Arapçanın dil incelikleri gelince, bir takım gramer kaideleri gelince bazı ayetlere birden fazla anlam da verilebiliyor. İşte Allah dileyeni mi saptırır, dilediğini mi saptırır gibi. O tarz ayetlere tabii ki dipnotlarda bakın bu ayete böyle bir gramer açıklaması da verilebilir dedim. Tabi ne haddine denilebilir, doğru. Ben zaten bundan ötürü kendi yazmış olduğum bu Kuran tercümesinde %99.9 diyebilirim. Her zaman için otoriter tefsirleri kullandım. Beydavi'yi kullandım, Halebi'yi kullandım, Nehas'ı kullandım, Zamahşeri'yi kullandım vesaire.
%99 onları kullandıysan yeni olarak ne ekledin abi?
Yeni olarak hem bilinmeyen şey ekledim ve en azından Türkçe'ye, ki benim bu yapmış olduğum şey hani tefsir deyince insanlar şunu anlıyor. Ha böyle bir çeviri var, çeviri diyorum. Bu adam da bu çeviriyi almış. Öyle bir şey değil. Orada bir gramer açıklaması yapılıyor. İşte bu kelime mahallen mensup veya şu zamirin merci burasıdır gibi. Ben bunları alıp olduğu gibi Türkçe'ye tercüme edip koydum. Ve benim en büyük farkım bu oldu. Bir, motomot tercüme. İki, bilimsel tefsir tarzı bir şey. Üçüncüsü, en azından sorgulayan bir gencin okuduğu zaman kafasını karıştıracak olan bütün ayetlerde tatmin edici bir takım açıklamalarda bulundum. Benim yapmış olduğum şey bu.
Eyvallah. Sana güvenebilir miyiz? Yani 3 sene önce, 5 sene önce, şimdi bunları duymaktan çok sıkıldığını biliyorum ama gerektiği sertlikte de sormak istiyorum. İşte elinde birasıyla, hatta ezan vaktinde,
He, bir tane onu paylaşıyorlar.
evet, dönüyor da. Böyle bir adamken birden İslamcı camianın, muhafazakar camianın merkezine girdin. Yani buradan ahbapların var. İnsanlarla takılıyorsun, hoşbeş ediyorsun. Çay ocaklarında Üsküdar'da takılıyorsun. Buranın bir müdafisi oldun.
Konum verdi. <laughs> Millet gelsin. <laughs>
Buranın bir müdafisi oldun. Evet, fiziken linçlemek isteyenler için de Üsküdar'daki çay ocaklarını teker teker gezebilirsiniz.
Evet, direkt konum ver. Evet.
Buranın bir müdafisi oldun. Çok hızlı oldu ama bu. Yani böyle kademe kademe gelen bir şey yok. Pat oradayken pat burada gördük seni. Yarın seni başka bir yerde görmeyeceğimizin teminatı nedir?
Ya böyle şeylerin teminatı olmaz. İnsanlar güvenmek istiyorsa kendi perspektiflerine göre çeşitli şeyleri vardır ama yani ben alkol kullanıyordum. Sonra Müslüman, yani alkol kullanırken de Müslüman diyor, bu günahtır. İnsanı dinden çıkarmaz. Ama tabii daha da dindar bir vaziyet alınca bunu bıraktım. Bu çok doğal. Yani bir noktada bırakılacak, bir noktada şey yapılacak zaten. Veyahut benim siyasi olarak dile getirdiğim şeylerde yani aslı önemli olan o belki insanın kendi kişisel hayatı veya günahları, büyük küçük. O başka insanlar için çok bir şey ifade etmez. Ama insanın yani dile getirdiğim fikirlerde bir değişiklik yok. Ben çok en radikal sağcı idim. Yani Devlet karşıtı, sağ anarşist noktasındaydım. Bir serbest piyasa anarşistiydim. Kısaca devlet dediğimiz yapı bir hukuk tekeli, bir güvenlik tekeli ve ondan hukuk hizmeti almak zorundayız ve başkasından alamıyoruz. Halbuki bunun ortadan kalkması lazım. Serbest piyasa nasıl her şeyde işliyorsa hukuk dediğimiz şeyde de gayet tabii işleyebilir, işlemeli. Dolayısıyla insanlar gönüllülükle herhangi bir yapıya zorla tabi olmadan hukuk hizmetini de kendi istedikleri şirketlerden alabilmeli. Yani bu özgürlüğü insanların mülkiyet temelli olarak bir perspektifle bu özgürlüğe sahip olmasını, bunu modern devletlerden geri almasını ben zaten siyaseten savunuyordum. Ben bunu hala savunuyorum. Sadece bu vaziyette benim tercih edeceğim hukuk şirketi şer'i mahkeme olacak. Yani benim Müslüman olmamın siyasi anlamda buraya yaptığı etki bundan ibaret. Bunun dışında bir husus yok. Dolayısıyla insanlara da tabii bunu açıkçası anlatmaya çalışıyoruz. Ama yani libertaryenizm, anarko-kapitalizm ve İslam şeriatı, bu konular hakkında bilgi sahibiyseniz eğer gayet tutarlı ve güvenebileceğiniz bir seyir var aslında. Bu ilginç değil.
Anladım. Solcu arkadaşların var mı? Veya eski solcu olmasa bile eski aşırı sağcı arkadaşlarınla halen görüşmeye devam ediyor musun?
Tüm arkadaşlarım bana göre solcu. <laughs> Yani böyle şey yaptığımızda.
Hı. Evet.
Ama ayrıca solcu olan arkadaşım, valla CHP'ye oy veren birkaç tane var. <laughs> Yani onların siyasette çok alakası yok. CHP'ye oy verdikleri <laughs> için belli. Ama yok yani öyle solcu şey olan falan.
Hı. Yani eski ortamından eser kaldı mı sende?
Öyle arkadaşlarım yok. Ben eskiden de solcu değildim hocam.
Hı. Hayır hayır ya, İzmir'deki ortamından veya işte diğer ortamlarından bahsediyorum yani.
Ya vardır oradan arkadaşlarım ama o dönemde de zaten siyasi olarak böyle çok radikal sol fikirler, abuk subuk şeyler, o insanlarla zaten arkadaşlığım yoktu. Yani o dönemden arkadaşlarım vardır tabii, var. Ama solcu değil.
Şimdi ben sizin için şöyle bir güzellik yaptım. Size gelen kötü yorumları derledim.
Çok iyi.
Böylece sizlerin de bir nebze de olsa nefesi sesi olmaya çalışacağım. Hubeyb'le başlayacağım. Senden ben cümleleri okurken teker teker tepkilerini de çok kısa kısa rica edeceğim. Hubeyb ne itici bir şey öyle ya. Ya Rabbim affet.
Yani Allah yarattı oğlum, ben mi yarattım kendi kendime?
Yani hal, hareket, tavır, söylem olarak seni itici buluyormuş.
İtici değil de yani kendisi gibi düşünmediğim için bunu yazmış olabilir.
Anladım. Hubeyb değişmişsin be.
Hangi anlamda değişmişim? Yani görüntü olarak değişmedim. Ben zaten buydum. Tabii bugüne kadar hiç böyle hadis gibi Kur'an, İslam içi konulara girmediğim için değişmişim diye tepki alabilirim. Ama bugüne kadar ben hep ateizme, deizme karşı bir fikri mücadele içindeydim. Halen öyleyim, değişen bir şey yok.
Hubeyb'in gerçeği yamultma seansları başlamış. Kavramları kafasına göre sallayarak, kavramların gerçek tanımlarıyla kendisindeki tanımın uyuşmadığını görmeyerek hatalardan kurulu argümanlar oluşturuyor.
Bunu söyleyen kişinin Arapça bilmediği o kadar belli ki. Ben bugüne kadar hangi konuda, hangi ayetin anlamı şudur, kelimenin anlamı budur dediysem mutlaka mutlaka bir referansım vardır. Kendi kafama uyması diye bir şey yoktur. Ben gerçeğin peşindeyim. Gerçeğin bana uyması önemli değil.
Çoktan yoldan çıkmış bile Allah hidayet versin.
Sizin kanal çok sünni bir tayfa olduğu için bu tarz yorumlar çok fazla geliyor.
Eyvallah. Buna bir cevabın var mı peki?
Türkiye %90 küsur oranında Sünni olduğu şey yani hani bizim kanal yani.
Evet. Bizim kanal Türkiye bu arada.
Kanal da güzel bir reklam olmuş oldu.
Evet. Modernizm muhabbetini salsa çok kral adam.
Modernizm falan yaptım yok. Hatta birçok noktada modernistlerden eleştiri yediğim noktalar var. Basit bir örnek vereceğim.
Lütfen.
En basitten bu Maide 38. ayette hırsızın cezası el kesmek midir, gücü kesmek midir muhabbeti oluyor. Ve ben geçen sene deprem zamanlarında bile o eşkıya olaylarına kadar, eşkıyadan işte depremzedelerin mallarını çalmaları olayına kadar her zaman dedim ki hırsızın eli kesilir. Kur'an-ı Kerim'e göre kesilmelidir. Ayette bu yazıyor dedim. Ve o modernist denen, beni atfettikleri modernist görüş eli kesilmez, gücü kesilir diyordu. Ben size diyordum ki hayır. Ayet anlamı budur diyordum. Ben modernistsem ben bunu niye yapıyorum mesela? Benim derdim İslam için modernize olmadı. Yani gidip de bu kitabı alayım, modern insan algısına göre bükeyim. Böyle bir gayem hiçbir zaman olmadı ki. Ben sadece kitapta gördüğüm bir şey var, bir mantık var. Bu mantığı insanlara anlatmaya çalışıyorum. Ama insanların kendi görüşlerine zıt bir şey söylediğiniz zaman doğal olarak adınız modernist oluyor. Kim modernist değil? Benim sunmuş olduğum bu alternatif görüşler bile mesela en modern bilinen görüşler nedir? Cariyelik dinde yoktur diyorum mesela. Cariyelik dinde yoktur derken ayetlere vermiş olduğum anlamlar konusunda bile en eski tefsirlerden referanslarım var. Mukatil bin Süleyman gibi, Razi'nin sunmuş olduğu alternatif yorumlar gibi. Bunları sunuyorsam ben modernist olmuyorum. Ben sadece var olan bir görüşü aktarmış oluyorum.
Anladım. Müslüman kıyafeti giymeyi Araplık zanneden birisine ne anlatabilirsin ki?
Soruyu anlamadım, bir daha söyler misin?
Müslüman kıyafeti giymeyi Araplık zanneden birisine ne anlatabilirsin ki?
Müslüman kıyafeti diye.
Geçtiğimiz günler bölümlerde Müslüman, hani Türkleşmek, Müslümanlaşmak, Araplaşmak mevzularını konuşurken evet.
Ha, o bağlamda söylüyor. Müslüman kıyafeti diye bir şey yoktur. Yani aslında asıl olan şey takva elbisesidir. Kuran bunu söyler. Ben Türk'üm, ben böyle giyiniyorum abi. Arap olsaydım ben de başka bir şey değil. İskoçya'da olsaydım etek giyecektim. Misal veriyorum. Bu tamamen kültürel bir şey. Benim karşı çıktığım nokta şu.
İskoçyalılar gibi giyiniyorsun daha çok reis. Türk olarak giyinmiyorsun da daha Avrupa'yı bir tarzı, giyim tarzımız var.
Türk olarak kot pantolon ceket midir Türk kıyafeti?
Yaşamış olduğum 21. yüzyılın Türkiye'sinde 2024 yılında bu modadır. Moda olduğu için ben bunu giyiyorum ve seviyorum.
Moda de canımı ye.
Moda diyelim o zaman.
Yani Türk deme bana şimdi. Hubeyb ne zaman kanaat önderi oldu? Caner Taslaman besliyor bunları, karşımıza çıkarıyor.
Kanaat önderi olmak gibi bir fikrim yoktu. Ben sadece kendi mantıklı görmüş olduğum şeyleri anlatıyorum. İnsanlar da bu görüşleri benimsedikleri için bunu destekliyorlar.
Kanaat önderi yani.
Ki ben insana gidip ben kanaat önderiyim, ben ne dersem onu yapın demedim. Hatta birçok canlı yayınımda dahi şunu söylemişim vardır. Arkadaşlar bu benim kendi fikrim. Ben dedim diye yapmayın, gidin delillere bakın. Belki ben yalan söylüyorumdur dedim. Evet. Caner Taslaman besliyor bunları demesine konusuna gelecek olursak da Caner Taslaman kadar bu alana yatırım yapan bir tane insan yoktur. Yani Kur'ancı diye, hadis inkarcısı diye adlandırılıyor, böyle eleştiriliyor ama adam gerçekten varını yoğunu bu işe vermiş birisi.
Hadis inkarcısı değil mi?
Hadis inkarcısı değil.
Açıkçası Türk İslam Vakfı'nda yapmış olduğu bir konferansında ben hadisleri sadece ilave hüküm olarak reddediyorum. Namazı kılmada, orucu tutmada gibi böyle hüküm içeren detaylarda tabii ki peygamberin uygulamasına bakıyorum demiş birisi. Mevzu o da değil, görüşü ne olursa olsun. Adam 40'a 50'ye yakın kitap yazdı, bedava dağıtıyor. Beleş yolluyor millete yani.
Tamam.
Birçok insana hediye ediyor. Ve adam varını yoğunu gerçekten bu işe yatırmış birisi. Hani böyle bir insana da kalkıp da sırf Kur'an Müslümanı diye, sırf kendisi gibi düşünmüyor diye böyle kötümseyici bir dil kullanması hiç hoş değil.
Anladım. En nihayetinde karşı çıkmadın ama. Yani Caner Taslaman tarafındasın. Evet. Hem Kur'ancı olup hem de şeriat istemeyen Hubeyb'e ne denir ki?
Şeriat istemiyorum videomda şunu kastetmiştim. Bugün insanların kafasında algıladıkları bir şeriat sistemi var ve Kur'an'ın bahsetmiş olduğu bir şeriat sistemi var. Şu an yoldan geçen bir adama şeriat nedir diye soralım. Bakın Arap ülkelerinde uygulanıyor, uygulanmıyor, o ayrı bir muhabbet. Şeriat deyince akla gelen şey ne? İşte kadınları kara çarşafa peçeye kapatacağız, eve hapsedeceğiz, sokak ortasında kırbaçlayacağız, müzik yasak olacak, sanat yasak olacak, televizyon yasak olacak vesaire vesaire. Böyle bir sürü şey var insanların kafasında.
İnsanların kafasında gerçekten böyle mi? Yani şeriat dediğimizde direkt insanlarda bunlar mı canlanıyor?
İnsandan insana değişir. Yani Türkiye'nin çoğunluğu biraz daha oraya doğru gidebilir ama belki 20-30 yüzdesinde bunların %10'u direkt yok şeriat şeyler, 20-30'u da ya öyle de o iş öyle değil aslında deyip şey yaparlar belki. Ama ben şeyi merak ediyorum yani tamam insanlar şeriatı yanlış biliyor. O zaman hayır kardeşim ben şeriatçıyım, ben Müslümanım. Bu düşündüğünüz şeyler doğru değil demek yerine ben şeriatçı değilim, o ben değilim demek. Burada mantıklı bir yöntem yani.
Bir açıklama müsaade etseydim zaten soruyu sormazdım hocam.
Şeriat şeriat. Buyur işte.
Lütfen açıkla.
İnsanların kafasında böyle bir şeriat algısı olduğu için ben diyorum ki hayır, biz bundan değiliz. Kur'an bunu emretmiyor, Müslümanlık bunu emretmiyor diyorum. Bir tarafta Allah'ın emretmiş olduğu bir şeriat var, Kur'an'ın şeriatı var. Bu gayet herkese uygun olan, kimseye kimseye dokunulmadığı, topluma zarar verilmediği sürece, hırsızlık gibi, adam öldürme gibi veya açık fuhuş gibi, topluma zarar veren bir şey olmadığı sürece herkesin özgürlüğünün bulunduğu ortama Kur'an'ın şeriatı denilir. Ve ben diyorum ki ben Kur'an'ın şeriatçısıyım. Ben bugün anlaşılan Arap şeriatçısı değilim. Kafanızda kurmuş olduğunuz, uydurmuş olduğunuz o bir takım din adamlarının görüşlerini oluşturmuş olduğu şeriata ben karşıyım diyorum. Bunu demek de Müslümanlıktan çıkartmıyor. Gelmiş adam şehadet getir diyor. Veya gelmiş sen şeriat reddettiysen kafir oldun diyor. Ben reddetmedim ki.
Şeriatçısın yani.
Kur'an'ın şeriatçısıyım.
Şeriatçısın yani. Şeriat tek değil mi hocam?
Hayır.
İslam'ın şeriatı var.
Kur'an'ın şeriatı dediğimiz bir şey var mı?
İslam'ın şeriatı.
Yani bu hadisten ayrı bir şey mi şeriat?
Yani hadislere bakmadan safi Kur'an'dan bir yönetim şey inşallah nasıl çıkar çıkar ama öyle bir şey çıkaramazsın. Yani hadi Kur'an'a bakarak ibadetlerimizi yaptı, hadi kabul ettik de Onunla bir toplum düzeni oluşturma gibi bir mevzu olacak bir şey değil zaten.
Kuran temel bir metodoloji verir ve şöyle bir durum var. Bu modern bir yorum değil. Mezhepler bile Kur'an'da bulamazsa hadislere, hadislerde bulamazsa kitap, sünnet, icma, ümmet, ümmetin icmasına gider. Sonra kıyası fukahaya gider. Bir takım olaylar o Kur'an'ın mantığını alıp uygulamasıyla alakalı.
Yani en nihayetinde uygulamaya önem veriyorsun.
Şimdi uygulam.
Sünnete önem veriyorsun dolayısıyla. Öyle mi anladım?
Peygamberden geldiği sabit olan bir şeyi tabii ki reddedemeyiz. Ama bugün bize peygamber yaptı, peygamber dedi denilen birçok şey birçok uydurmanın arasından geçerek bize geldiği için bunlar net dini kaynak değildir diyoruz. O yüzden özellikle diye vurguluyorum Kur'an'ın şeriatı diye.
Anladım. Yani İslam'ın şeriatı demek mi istiyorsun?
Aynen, artık adına ne derseniz.
Asrın 2 ay sonra anarşist olup Kadıköy'de sabahlarsa şaşırmayın. Duruşu olmayan lavuk.
Sen lavuk demek istiyorsun. Yani sen o sana içinden gel, o içinden geldi.
<laughs> Böyle demiş. Böyle demiş. Böyle demiş. Hocam yapma.
Ben diyorum,
Böyle işte dolu dolu böyle lavuk dedi ya.
Ne diyorsun?
ben bu çok keyiflendim.
Çok keyiflendi, evet.
Bu ayrıca keyiflendim.
Evet.
Ben yıllardır anarşistim. Hala anarşistim. Muhtemelen daha da anarşist olacağım. Dediğim gibi anlamadığı için
Eyvallah.
laf ediyor salak olduğumdan.
Eyvallah. Sabahları 3 posta asrına söverek güne başlıyorum, rahatlıyorum.
Yani kardeş 2 rekat namaz kıl desen kılmayacak işte sabahları 3 posta. Yani
Asrının bu kadar şeriat deyip Hüdapar desteklemesi ne alaka? Şeriatta anayasa Kuran olur.
evet, Hüdapar'la şeriat gelecek demiyoruz ki.
Neden destekliyorsun o zaman?
Yani
Yani burada bir ikilem var mı? Bu bir ikilem yaratıyor mu sence?
hayır, Hüdapar desteği neden? İslami hassasiyetleri daha çok dile getiriyorlar. Bunun daha çok gündem olmasını sağlıyorlar. Siyaset nezdinde bunu daha da çok ortaya çıkarıyorlar. Bunun ortaya çıkmasıyla beraber Allah düşmanları medyadaki, siyasetteki daha da açıkça ortaya çıkıyor. Ve siyasetle şeriat demokrasi yoluyla gelmez. Ama demokrasi içerisindeki belli başlı hamlelerle İslam şeriatına gidecek olan yolun önündeki o taşlar kaldırılabilir.
Hı.
Bu bununla olmaz ama.
Eyvallah. Ulan asrın nereden nereye?
Nereden nereye aga bir şey yani.
Yani nereden nereye geldin asrın?
Ya Allah adı Fahrettin olan Türkiye'de doğmuş büyümüş, dine döndü, Müslüman oldu. Ne kadar garip, ne kadar ilginç, ne oluyor? Budist olmuşuz yani.
<laughs> Asrının şeriat gibi söylemlerinin kulaktan dolma bilgilerden ibaret olduğunu düşünüyorum. Sen mi yazdın bunu?
Yanlış düşünüyor.
<laughs> Hayır.
<laughs> Yanlış düşünüyor. Yani şeriat dediğimiz şey çok daha genel olarak İslam'ın ta kendisi. Bunun siyasi perspektifiyle ben daha çok ilgileniyorum. Modern siyasi telakkide nereye tekabül ettiği üzerine aslen konuşuyorum.
Yani o yüzden alim değilim. Şeriat dediğimiz şeyin, İslam'ın her şeyini içeren şeriat hakkında değil ama bugün İslam şeriatı dediğimizde daha çok bu siyasi tarafı konuşulduğu için aslında şeriatın dışında konuşuyorum. Yani şeriatın önündeki engelleri kaldırma sürecindeki yerde ben konuşuyorum. Ama şeriatın içinde neyin nasıl işleyeceği konusunda bir şey konuşmuyorum.
Git Afganistan'da doya doya yaşa şeriatını, İslamcılığını.
Olabilir inşallah. Ben yurt dışına çıkış yasağım var. Ondan sonra o kalkarsa bir gitmeyi, şey yapmayı belki temelde kalabilir. Olabilir yani, niye olmasın?
Asrın'ın şeriatçı olması beni çok üzüyor. Öz komünist abim.
<laughs> Ya yani Allah başka dert vermesin.
Bu en yumuşağı.
Ne yapalım yani.
Eyvallah. Benim hakkımda çok güzel şeyler söylemişsiniz. Birkaçını söylemek istiyorum. Sırf sunucu için birkaç defa izlediğim bölümler oldu demişsiniz. Annem oğlum çok güzel çıkmışsın demiş. Teşekkür ediyorum.
Ben daha farklı şeyler
Okuldan arkadaşlarım da yine çok güzel şeylerde, desteklerde bulunmuşlar. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu çizgiyi bozmadan.
Yani seni de itici bulanlar çok ben gördüm ama onlar ne? Onlar başka bir şey. Seni de itici bulmuşlar. Sen nereden fonlanıyorsun? Hayırdır bu adam niye yani?
Ha.
Hani bu ikisi kanaat önderi anladık. Bu adama ne oluyor yani bu? Ya da bu olmasa zaten kendi aralarında konuşsalar program daha iyi olmaz mı? Falan filan gibi ben pek çok aslen eleştiri gördüm yani.
Eyvallah.
Hani bunlar hakkında bir düşüncen var mı senin hocam, Ebubekir hocam?
Eyvallah. Ağaca sormuşlar, biliyor musun?
Deveye sormuşlar var da.
Demiş ki en çok neyden korkarsın demiş.
Sorguluyorlar hocam.
Ağaç demiş ki balta. Demişler ki ağaç ne alaka? Yangın desen yangın gelir seni yakar, sel desen kökünden alır götürür, işte böcek desen seni çürütür, işte şey yapar falan. Demiş ki balta balta kökü benden demiş.
Lan be.
Anladın mı? Sen mi yazıyorsun o yorumları? İtici mitici.
Bir kısmını.
Eyvallah.
Bir kısmında baban yazdı galiba. <laughs>
Efendim yorumlarınıza da ne kadar önem verdiğimizi de aslında göstermiş olmak da istedim. Desteğinizi lütfen esirgemeyin. Zero'ya abone olabilirsiniz. Videolarımızı paylaşarak, elden ele yayarak bu insanların daha fazla linç yemesine vesile olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.